Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli Müslümanlar, Yüce Rabbimiz kılmış olduğumuz vakit namazını ve kılacak olduğumuz cenaze namazını dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Ebediyete uğurladığımız merhum Hüseyin Beyefendi'ye rahmetiyle, merhametiyle ve hidayetiyle muamele eylesin. Bu vesileyle Yüce Rabbim tüm ölmüşlerimize rahmet eylesin ve hepimize de hayırlı ölümler ihsan eylesin. Muhterem Müslümanlar, Müslümanın Müslüman din kardeşi üzerindeki beş sorumluluklardan birisi de biliyorsunuz cenazesine katılmaktır. Sizler de bugün bu sorumluluğunuzu yerine getirdiğiniz için hepinizden Allah razı olsun öncelikle. Rabbimiz ayeti celilede buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. فَاِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Sadakallahul azim. Ölüm geldiği zaman ne bir an ileri ne bir an geri çekilir. Diğer bir ayet-i kerimede ise Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun. Her nefis, her canlı mutlaka ölüm tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz buyuruyor. Yüce Allah bizleri bu ayet-i kerimelerin şuurunda olabilenlerden eylesin. Resul-i Ekrem sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ise bir hadisi şeriflerinde bizlere aktarıyor ki <clears throat> ölen kişiye samimiyetle ve ihlasla dua edin. Bizler de bugün bu musalla taşında yatan merhum Hüseyin Beyefendi'ye Peygamber Efendimizin ölen kişiye şu yaptığı duayı yapalım, sizler de amin deyin. Allah'ım sen onun Rabbisin, onu sen yarattın, onu İslam'a sen hidayet ettin. Onun ruhunu da alan sensin. Onun gizli ve açık hallerini en iyi bilen sensin. Onu affetmen için aracılık yapmaya geldik. Ne olur bağışla Allah'ım.
Muhterem Müslümanlar, merhum Hüseyin Beyefendi'yi hali hayattayken nasıl bilirdiniz?
İyi bilir.
İyi bir mümin, iyi bir müvahhid ve Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz?
Evet.
Maddi, manevi, insani ve İslami dünyadan ahirete taalluk eden tüm hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Lütfen helal ediniz.
Helal olsun.
Lütfen helal ediniz.
Helal olsun.
Rabbim helalliğinizi ve şahitliğinizi dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Kısaca cenaze namazını tarif etmek istiyorum. Cenaze namazı dört tekbirden oluşmaktadır. Birinci tekbirden sonra Subhaneke duasını ve Celle Fena ibaresiyle beraber okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra bilenler cenaze duasını, bilmeyenler Fatiha suresini dua niyetine okuyabilirler. Ve dördüncü tekbirden sonra selam vererek namazımızı tamamlamış olacağız. Buyurun hep beraber niyet edelim. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Tüm ölmüşlerimizin ruhları için ve ebediyete uğurladığımız merhum Hüseyin Beyefendi'nin aziz ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Muhterem Müslümanlar, cenazemiz Eskişehir mezarlığına defnedilecektir ve mezarlığa gelmek isteyenler için Büyükşehir Belediye'mizin otobüsü hemen burada beklemektedir.